Arkadaşlar bugün size ilginç bir kitap göstereceğim. Sihirli su kalemi. İşte bu kalem. Şimdi ve doldurulabilir bir kalem. Burada talimatları yazıyor. Hemen dolduralım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bunu şurasını açacağım, geleceğim. Arkadaşlar çıkardım. Suyu açalım. Evet. Şimdi içine dolduracağım. Bu kadar yeterli. Arkadaşlar kalemi doldurdum ama hemen sayfamızı açalım. Arkadaşlar bakın beni bulabilir misiniz? Ama gerçek sayfamız burası. Burası beyaz bir sayfa ve bu kalemle boyayacağız. İçine doldurduğumuz kalemle. Ama ondan önce size bir sihir yapacağım. Hemen yapalım. Arkadaşlar yaptım. Hazır mısınız? Bir dakika. Bakın. Boyadım. Sihirli elim. Tüm elimin izi çıktı. Ah, ıslak elime deftere sildim ve defter boyandı. Hiç kuru kaleme gerek yok. Bu kalemle defteri boyayacağız. Arkadaşlar hazır mısınız? Uy. Bakın. Devam edelim. Bak. Sihirli su kalemi. İmzamı atayım mı şuraya? Bir dakika. Pek de belli değil. Bakın. Değil mi ben bunu bir şey yapmıştım. Bakın boyanıyor, boyanıyor. İçi su dolu. Ses geliyor mu? Damladı. Damlasın önemli değil. Nasılsa bu suyla boyanan bir şey. Hepsini boyayıp geliyorum. Arkadaşlar işte boyanmış hali. Bakar mısınız? Pek bu hale benzemiyor ama. Ama şuna benziyor. Şu arkası benziyor. Bakın. Bunu bir milyon kez kullanabiliriz. Değil mi? Ben bunu boyamıştım. Açtım baktım kurumuş. Islatınca isterseniz bunu çeşmenin altına koyun. Bu gene de kurur. Ee, yani kurur derken isterseniz bunu çeşmenin altına koyun. Gene de yani boyanır. Kurur, boyanır, kurur, boyanır, kurur, boyanır. Öyle. Diğer sayfamıza geçelim. Onda size bir şey göstereceğim. Evet, pek farklı bir sayfa gibi gözükmüyor. Aynı sayfa. Bunu boyamıştım. Pek belli değil mi ama. Boyamıştım. Kurumuş. Bunu da size boyanmış hali, boyanmamış hali göstereceğim. Parmağımı ıslatıp boyayacağım. Şimdi parmağımı bununla ıslatıyorum. Böyle. Islattım.
Sihirli. Arkadaşlar bakın, boyanmış hali, boyanmamış hali. Elimi gene boyayıp değil. Şimdi çeşmenin altına koyup sizinle göreceğiz. Şu an suyu damlar hale getirdim. Şimdi defteri koyacağım. Çok hızlanmasın. Bakın. Boya oluyor. Çok ıslatmayın yoksa bir şey olabilir. <laughs> Suyun, suyun nereye gider sorusu boya. Görüyor musun? Az daha boya. İşte böyle. Bunun üstüne azıcık siliyorum. Arkadaşlar bakın, silinen boyanmayan yerler ve silince boya oluyor. Islak olduğu için. Suyla boyanan şey. Arkadaşlar çok ıslatmayın. Defterin arkasına geçmiş. Bakın buralarına gelmiş. O yüzden çeşmenin altına koymayın. Kitap dökülüyor. Görüşürüz arkadaşlar. Bakın kurumuş. Bay bay, sizi seviyorum. Eğer videomu hala beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın. Ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.